Derin ve güzel bir uyku için masallarla devam ediyoruz. Tek bir yıldız yeter. Gece boyunca fırtınalar esmişti. Sabah olduğunda sahil binlerce deniz yıldızıyla dolmuştu. Deniz yıldızlarına basmadan adım atmak mümkün değildi. Kavurucu güneşin altında yakında hepsi kuruyacaktı. Korkunç bir manzaraydı bu. Sahilde her sabah yürüyüş yapan Ahmet Bey deniz yıldızlarına basmadan ilerlemeye çalışıyor, içten içe üzülüyordu. Ama ne yapabilirdi ki? O kadar çok deniz yıldızı vardı ve sahil o kadar büyüktü ki her birine çare olması mümkün değildi. İleride denizin kıyısında genç bir kadın fark etti. Suyun karşısında durmuş, sıra dışı bir dans yapıyordu. Önce dalgalara selam verircesine denizin önünde eğiliyor, sonra kollarının geniş bir hareketiyle suya doğru uzanıyordu. Durmadan aynı hareketi tekrarlıyordu. Önce sağ kolunu ileriye atıyor, sonra sol koluyla aynı hareketi tekrarlıyordu. Ahmet Bey merak edip kadına yaklaştı. Sonra fark etti ki kadın aslında deniz yıldızlarını yerden tek tek alıp suya fırlatıyordu. Bu defa gülmeye başladı Ahmet Bey. Sahil o kadar uzundu ki kadın küçücük bir nokta gibi görünüyordu sahile. Şimdiden ter içinde kalmıştı ve etrafındaki deniz yıldızlarının bile çoğunu suya atamamıştı. Kolu yoruluncaya kadar devam etse bile yapmak istediği şeyi başaramazdı. Vaktini boşa harcayıp yorulmasın diye kadının yanına gitti. Ve ona ne kadar hızlı çalışırsan çalışsın, güneşin bir saat içinde bütün deniz yıldızlarını kurutacağını, gerçekten işe yarar bir fayda yaratmasının mümkün olmadığını söyledi. Kadın eline bir yıldız daha aldı. Öyle mi dedi adama bakarak. Elindeki deniz yıldızını denize fırlattı ve bana sorarsanız bir deniz yıldızı için şimdiden gerçek bir fark yarattım dedi. Peki bu güzel masal bize ne mi anlattı? Bazen hayattaki sürece güvenmemiz gerektiğini. Büyük resme değil, küçük resme odaklan. Dünyanın küçücük bir köşesinde yaşıyorsun. Bulunduğun yerde bir fark yaratabilirsin. Evinde, sokağında, komşun için. Bugün, buralarda, hemen şimdi.
Bir anda bütün dünyaya yetişemeyebilirsin. Ama bir güzelliğin gerçek olabilmesi için ille de büyük bir fark yaratmak gerekmez. 1000 adımlık yol tek bir adımla başlar. Ve sadece akışta kal, güven ve başla. Peki, güzel bir alıntıyla bitirelim bu masalı. Bugün hangi deniz yıldızını suya tekrar atabilirsin? İyilik asla boşa harcanmış olmaz. Hadi yeni masalla yolculuğumuza devam edelim. Çiftçi adam bir gün üç oğlunu yanına çağırdı. Keşke üçünüze de yetecek kadar param, tarlam, eşyam olsaydı. Ama yok. Bu hayatta sahip olduğum tek değerli şey sizlersiniz. Verebileceklerim az. Üçe bölsem her birinize sadece bir hiç vermiş olurum. O yüzden mirasımı sadece birinize bırakmaya karar verdim. Diğerleri dünyadaki şanslarını iyi dileklerimle aramaya gitsinler. Masada 3 para var. Birer tanesini alıp pazara gidin ve bu odayı dolduracak bir şey satın alıp gelin. Bu parayla bütün odayı doldurabilen benim mirasçım olur. Büyük oğul gidip saman aldı pazardan. Sonra odaya serdi hepsini. Bütün zemini kaplayabilmişti ama hala kocaman bir boşluk vardı odada. Ortanca oğul gidip kuş tüyleriyle geri geldi. Tüyler odada uçuştular, havada ve yerde. Tüyler uçuşuyordu ama odada hala büyük bir boşluk vardı. Küçük oğul geri geldiğinde elleri cebindeydi. Hiçbir şey getirmemiş gibi görünüyordu. Akşama kadar babasının yanına uğramadı. Odaya ancak karanlık bastığında girdi. Cebinden bir mum çıkarttı. Mumu odanın tam ortasında yaktı ve bir anda bütün oda ışıkla doldu, yerden tavana kadar. Peki bu masal bize ne mi anlattı? Kalbini ışıkla doldur. En karanlık günlerinde içimizi eşyalarla, mallarla değil, ışıkla doldurmak bizi kurtarır. Zor günlerde seni rahatlatan nedir? Düşün. Dar günlerde içini geniş tutan nedir? Kalbine ümit, sırtına kanat, adımlarına neşe veren nedir? Doğada yürümek, bir dostla buluşmak, bir kedi beslemek, dans etmek, bir çocukla oynamak, bir romanda kaybolmak, örgü örmek, sevdiğin birine pasta pişirmek. Olasılıklar sonsuz. Sadece birini seç. Kendine bir liste yap ve maddelerden birini seçip gerçekleştir. İçinde ışık taşıyorsan her yer sana aydınlık görünür.
Yepyeni masalla o güzel uyku serüvenine devam ediyoruz. O gün gölde şenlikli, bol kahkahalı bir gündü. Fil, timsah ve su aygırı hep birlikte oynuyor, her yerden sular fışkırıyordu. Birden fazla gülüp şakalaşmaktan küçük filin gözü yerinden çıkıp suya düşüverdi. Fil panikle çığlık atmaya başladı. Gözüm, gözüm, suya düştü gözüm. Yardım edin, gözümü bulamıyorum. Herkes yardıma koştu tabii. Tam olarak nerede duruyordun? Nerede o göz? Çekil çekil ben bakayım. Çekilin ben dalarım suya, yok ben dalarım derken gölde bir kargaşa doğdu. Olanları izleyen kuş ise kızdı. Tiz bir ıslık çalıp herkesi durdurdu. Yeter artık, kımıldamayın. Biriniz bir milim olsun hareket ettiğinde gagamı kafanıza saplarım. Bulmak istiyorsanız aramayı bırakın dedi. Ne söylemek istediğini pek anlamamışlardı ama kuş öylesine kızgın görünüyordu ki hiçbiri hareket etmeye cesaret edemezdi. Gölde zaman durmuş gibiydi. Kiminin bir ayağı havada asılı kaldı, kiminin ağzı açık. Hiçbiri kıpıldamıyordu. Kuş gölün yüzeyini keskin gözleriyle tarıyordu. O sırada kimse hareket etmeyince kaldırdıkları çamur yavaşça dibe çöktü ve gölün suyu yine berraklaştı. İşte o zaman kuş gölün içinde duran gözü seçebildi ve dalıp çıkararak aldığı gözü file teslim etti. Küçük fil gözünü yerine taktı. Kuş daha sakin bir yerde dinlenmek üzere uçup gitti. Peki bu masal bize ne mi anlattı? Bazen sadece durmak gerekir. Hareket ederken kaldırdığın tozlar senin amacından uzaklaştırıyor olabilir. Yavaşlamak seni amacına daha hızlı götürür. Dinlenmek seni çözüme yaklaştırır. Aramayı bırak, kendine bir çay koy. Nefes al ve sadece dur. Bugün bir yerde oturup etrafını gözlemlemek için kendine zaman yarat. Yapacağın tek şey nefes almak ve dünyayı seyretmek olsun. Hadi güzel bir alıntıyla bu masalı bitirelim. Sanatın amacı zamanı durdurmaktır. Yeni masalla yolculuğumuza devam ediyoruz. Süleyman'ın Yüzüğü. Kral Süleyman çok değer verdiği bir muhafızı vardı. Süleyman onun kalbinin saflığına her zaman güvenir, ona çok özel görevler verirdi.
İki adam arasında zamanla güçlü bir dostluk gelişmişti. Kral Süleyman her zaman muhafızına görüşlerini soruyor, gittiği yerlerde ona eşlik etmesini istiyordu. Hal böyle olunca muhafız da kendine layık görülen bu onurdan dolayı böbürlenmeye başladı. Bir zamanlar alçak gönüllü olan bu adam birdenbire herkese yerli yersiz tavsiyeler vermeye başladı. Bir gün yine karşısına bir grup genç muhafız toplamış, onlara bir kulak dolusu tavsiye vermeye başlamıştı. Arkasından gelen Süleyman'ı fark etmedi. Kendiyle övünüp duruyordu. Bu tavsiyelere değer verin. Kral Süleyman bile sürekli benim görüşlerimi sorar. Umarım sizi aydınlatmak için harcadığım zamanın değerini bilirsiniz dedi. Dönüp Süleyman'ı karşısında görünce yerlere yatıp af dilemesi kusurunu bağışlatmaya çalışmasına yetmedi. Süleyman muhafızına bir ders vermeye karar verdi ve onu özel bir görevle gönderdi. Bir yıl boyunca dünyayı gezerek benim için çok özel bir yüzük bulmanı istiyorum. Bu yüzük prenslerin ve zengin tüccarların en güneşli gününe gri bir bulut getirsin. Aç ve fakir insanların en karanlık gününe de bir mum ışığı gibi aydınlık versin. Bir yıl içinde bunu bulamazsan saraya dönme dedi. Muhafız utanç içinde saraydan uzaklaştı ve araştırmaya başladı. Başkentin bütün kuyumcularına gidip sordu. Ama hiç kimse sözü edilen yüzüğü işitmemişti bile. Muhafız yüzüğü dükkanlarda bulamayınca başka kapıları çalmaya başladı. Bilgelere, simyacılara, büyücülere danıştı. Başkentte daha fazla duramayıp şehir şehir, kasaba kasaba, köy köy gezdi. Ama en küçük bir ipucu bile bulamadı. Bir yıl dolmak üzereydi artık. Son bir defa başkentin mücevhercileri karşısında gezmeye karar verdi. Çarşının kalabalığında elinde küçücük bir sepet ve sepette satmayı umut ettiği tozlu bir bakır eşya vardı. Bu çıplak ayaklı kız çocuğu elindeki sepetle muhafıza doğru yaklaştı. Muhafız umutsuz bir şekilde çocuğa bakıp "Aradığım yüzük sende mi yoksa?" diye sordu. "Bende bir yüzük var" dedi çocuk ve sepetin dibini karıştırıp muhafıza tozlu eski bir pirinç halka uzattı.
Adam gülüp kızın elindekini aldı. Yüzükte minik harflerle yazılmış bir yazı olduğunu gördü. Yüzüğü temizleyip okuyunca kalbindeki ağır gri bulutların açılıp güneş ışığının içindeki karanlığı dağıttığını hissetti. Yüzükte "Bu da geçer" yazıyordu. İşte aradığını bulmuştu sonunda. Bu da geçer. Bütün marifet belki de sevinçle, aşkla, heyecanla ama tutunmadan yaşamaktır. Ne mutluluğuna ne de derdine sarıl. Ne olursa olsun unutma, bu da geçer. Bu dönem zorlanıyorsan bil ki bitmek üzere. Ama çok keyifli bir dönemdeysen o deneyimi de dolu dolu yaşa. Hayatın lezzetini kutla, her gün şükret. Geçerse en azından her şey yolundayken değerini bilmiş olursun. Mutlu anılarını sonuna kadar yaşa. Peki bu masal bize ne mi anlattı? Rengarenk kalemlerle, biraz da sulu boyayla kendine bir not yaz ve aynanın bir tarafına as. Bu da geçer yaz. İster sana ilham veren bir söz olsun, istersen de seni karanlıktan aydınlatan bir yol olsun. Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. O yüzden sen de kendine bu güzel duygunun akışına bırak ve bu da geçer diyerek masal serimizi sonlandırıyoruz. Ve sen de şimdi derin bir uykuya dalıyor. Sabahleyin kendini enerjik, dinç ve mutlu hissederek uyanıyorsun. Güzel uykular.